Voleybol, her iki takımın altışar oyuncuyla oynadığı, hız ve strateji gerektiren bir spor dalıdır. Oyunun temel unsurlarından biri olan saha ölçüleri ve file yükseklikleri, rekabetin dengeli bir şekilde yürütülmesini sağlar. Standart bir voleybol sahası, 18 metre uzunluğunda ve 9 metre genişliğindedir. Voleybol sahasında bir diğer önemli unsur ise 3 metre çizgisidir. Bu çizgi, fileye paralel olarak her iki tarafta bulunur ve hücum hattını belirler. Arka hat oyuncuları 3 metre çizgisini geçmeden hücum yapabilirler. Bu çizgi, oyunun stratejik yapısını şekillendiren kritik bir unsurdur. Yüksekliği ise erkekler için 2.43 metre, kadınlar için ise 2.24 metredir. Bu ölçüler, oyuncuların performansını en üst düzeye çıkarmak ve adil bir oyun ortamı sunmak amacıyla belirlenmiştir. Sonuç olarak, voleybol sahası ve file yüksekliği, oyunun dinamiklerini ve stratejisini doğrudan etkileyen kritik unsurlardır. Bu standartlar, voleybolun dünya genelinde tutarlı ve rekabetçi bir şekilde oynanabilmesini sağlar. Oyuncuların yeteneklerini sergilediği bu ölçülerde, her maç heyecan dolu anlara sahne olur. Bu temel bilgiler, voleybola yeni başlayanlar için önemli bir rehber niteliğindedir ve sporun kurallarını daha iyi anlamalarına yardımcı olur. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.